Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir kişi değil iki kişi var. Osman'la Gökay.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Evet, bu bölümde biraz Brawl Stars oynayacağız ve daha sonra bu üçlüyle de bir PUBG videosu gelecek. Şimdi biraz Brawl Stars oynayacağız ama.
Of, nasıl atlıyorum ama.
Oğlum, videoya like atmayı unutmayın.
Evet, sakın ha. Abone olmayı da unutmayın.
Vallahi küseriz ha. Bir daha video atmayız.
Like atmayanlar Brawl Stars'a girip kupa kaybeden kişilerdir ama abone olan ve like atanlar istediği kadar kupa kasan, güzel oynayan kişilerdir. Lan nasıl çıktı?
Oğlum sen de kendin o YouTuber'lar gibi yapma. <laughs> Osman.
Sizi inandırmaya çalıştık ama inanmadınız büyük ihtimal.
Gökay bizi ifşa alıyor maalesef.
<laughs>
Unutmak öyle kolay mı sandın?
La Piper nasıl kaçtı ondan?
<laughs>
Neyse, öldürdüm yine de.
Piper'ın uzağa kaçması lazım normalde ama işte orada bir beyinsizlik yaptı.
O Başar e-sporcu modu açtı.
<laughs>
Vallahi.
Vallahi videodan önce güzel oynayamadım ondan diyorlar.
Başar sen bize kupa mı kaybettiriyorsun lan?
<laughs> Biraz öyle olabilir. Neyse.
Başar hiper şarjın geldi mi? Ne kadar var?
Hiper şarjım az kaldı. Biraz Surge'e vurmam lazım. Ha, şurada Surge.
Başar git al gitsin ya.
Ana.
La öldü.
Ya Başar iyi ki bir oğlum lan iyi ki bir hiper şarjın ne zaman gelecek dedik be.
Lan nasıl yaptı?
Ah be değiyordu.
Hiper şarjımı aldım işte.
Ya öldük işte. Başar her şey senin yüzünden. Lan
<laughs>
Evet Başar, orada hiper şarjını kullanmadın.
Ya bir gidin ya. Neyse. Ben kime hiper şarjımı kullanayım? O piti piti karamele sepeti <laughs> terazi lastik cimnastik.
Başar bana kullan.
Biz size geldik pitlendik.
Başar bana kullansana hiper şarjını.
Hamama gittik temizlendik. <laughs> Tik tik tik. Annem çorabım <laughs> dik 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 dik. Surge geldi. Surge'e gidiyorum ben.
Aa, alamazsın oğlum.
Ne?
Surge'ü alamazsın, sen öldü. Başar öldü. Arkadaşlar.
Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Ölemem, ölemem, ölemem.
Oğlum Başar senin hafızan ne kadar güçlüymüş. Sen kaç tane şarkı biliyorsun lan?
Ay sen de
Başar senin bünyende ne geçiyor?
Ben de bilmiyorum. Şarkı bilmiyorum ki. Ben şarkı uyduruyorum.
Of be, Başar senden bir müzisyen olur. Lan ya. Pusudaymış. Ay ay.
Piper son tutorial yapsa ya Piper.
Harbi yok.
Piper, Piper.
Oğlum kaybettik işte ya. Eksi 9 yedim.
Oha, harbi mi lan?
Eksi 8 yemişim. Oğlum ya.
Arkadaşlar yalnız bizim
700 kupalık karakter 608'e düştü.
Ne bizim kulübe?
kulübe katılmayı unutmayın. Valla sizin için birkaç kişi bile atabiliriz. Böyle.
Ay, İsmi CR7 Messi. Açıklamasını söylüyorum.
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Kaç kupasınız. Biz ona göre adamlar atabiliriz. Eğer gelmek isterseniz.
Başak'tan adını açıklamalara yazar.
Evet. Ve kulübe biraz kişi lazım.
Oğlum ben şu 7 ser 42'yi atsam lan. Bak çok fena zoruma gidiyor.
At at. Zaten biz 28 kişiyiz.
Atıyorum lan. Sapıklık yapıyor çok.
Ha.
Tamam at at.
Atıver.
Attım. Bir de şey yazacağım.
Attım.
Aga.
Hak etti yaz.
Kanka.
Hak etti yaz.
Hayır. Cinsel ilişkilere girilemez yazacağım.
Dur. Hak etti yazacağım ben kulübe.
Hak etti yazdım ben de.
Hak etti.
Cinsel ilişkilere.
Hak etti. Hak etti. Evet, gerçekten de hak etti. Çok kaşınıyordu.
Hazır ver.
Cinsel bekle, cinsel ilişkilere
Birinci sınıf mısın lan?
<laughs> Evet, birinci sınıfla yazmayı öğreniyoruz.
yer yok.
Aynen. Gökay A de bakayım.
Aa!
B
Ay Gökay. Bakayım.
B
M M M de.
E
A de.
B.
La.
B takıntılı çocuk.
Hadi hazır verin.
Bekleyin yazıyorum. Cinsel.
Oğlum 2 saattir yazamadım mı hala?
Aga cansel yazıyor cinsel yazacağıma.
Cansel.
<laughs> Gökay.
Heh. İlişkilere
Patatesle koyu mu seçsem?
yer yok.
Vamos. Showtime.
Ya açıklama oğlum izin verilmedi.
Oğlum açıklamalara yazma gerek yok, hadi hazır verin.
Neyse.
Mega kumbara kasılır, kasmayan atılır yazmıyor bir de. Atılır kısmı yazmıyor. Kasmayan bla bla oluyor.
Neyse attık onu da. İyi oldu.
Hak etti, hak etti. Hak etti.
Hazır verin.
Ha, bu arada Başar sen hala kayıttasın değil mi?
Evet.
Başar sen kayıttasın değil mi?
Evet. Lan sesim kapanmış.
Başar. Ne?
Sesim kapanmış.
Tamam sen kayıttasın değil mi?
Evet, kayıttayım, kayıttayım.
Tamam. Hadi arkadaşlar ama o bunu hak etmişti.
Yalnız
7 saat 42 ona keşke VS çağırsaydım, ağlatsaydım.
daha güzel olurdu, ağlardı.
Aynen. <laughs> Hazır verin.
Neyse, hangi karakteri seçsem? Lan o kadar Kaptan Karl aldım. O kadar kaptan.
Oğlum Kaptan Karl aldın ki. Doğu'nunkini alsaydın ya. Doğu.
Sence bende elmas var mıydı? Lan Kaptan Karl 29 elmaslı, o yüzden aldım.
He.
Doğu elmasım nasıl yetsin lan?
Ne?
Oğlum onlar 149 elmasa gelmedi mi ya? Korsan kostümleri.
İndirime düştü ya. Korsan Colt 79'a geldi. Korsan Kaptan Karl 28'e geldi. 29'a.
Aa, bitti mi kanka onlar? Onlar bitti mi? Ben de alırım.
Ya bitti bitti oğlum.
Lan bitti bitti.
Yıllar oldu. Helal beş.
Ha, ben de alacaktım da.
Oh my god. Dynamite git başına.
Ve ayrıca Doğu elmasım olsa bile Doğu'm yoktu. Nedense Doğu hala da alamadım.
Benim de yok kanka Doğum ona bakarsan.
Benim de yok. Yok ama ben konuşuyorum hala.
Aslında Doğu güzel karakter ya.
Aslında bayağı iyi karakter Doğu.
Hayır ama yeniden canlandı.
Başarı be.
Ama Doğu'lara sinir oluyorum. Çünkü hem destek hem tank hem yüksek hasar. Üçü birleşmiş. Çok sinir oluyorum öyle gördüğümde.
Of Max dur ya yerinde.
Tabii benim en çok istediğim şey aslında bir Leon'a 149 elmaslık bir kostüm ya. Sürekli 79 falan geliyor.
Ya 49 elmas ne var ki?
Oğlum 149 elmaslık var ki Leon'da.
Yok.
Ne var?
Ne var?
Leon'da yok mu?
Yok. Abi sürekli 79 var. 149 yok.
Bir de 299 var.
Aynen.
Aynen.
Mega Gold. Aa, Mega Leon.
Aynen.
Mega Leon.
Ama 149 hiç yok.
Oğlum şey diyeceğim bu arada ben şey hesabımda alabiliyorum Serseri Mortis'i. Benim yeni hesabımda.
Ben şey aldım. Maymun Colt aldım ben.
Ha, o da iyi ya.
Maymun kol.
Ben yan hesabımda Serseri Mortis alacağım.
Oğlum aldım.
5000 mücevherim var. 5000 mücevherim var.
Ya bir hiper şarjımız olmasına azıcık kal.
Lan sen hiper şarjını kullanamıyorsun ki.
Ya kullanıyorum da yani şey oluyor. Yanlış yere gidiyor.
Lan <laughs> hiper şarjını kullanıyorsun, ultisine basıyorsun. Bir tanesi bile değmiyor.
Ya şimdi yani şöyle ben adamları kıyamıyorum böyle. Öldüremiyorum. O yüzden.
Bahane bulma challenge.
Yoksa ben yani Todix'im be.
<laughs> Kesin.
Todix. Nereden oğlum Todix? Şey değil mi? Dynamite değil mi? Allah Allah.
Dynamite ölme.
Orada ne yapıyor lan?
Öldü. Ama ben de öldüm.
Ben Dynamite'ım. Yatın aşağı. Ben Todix'im oğlum. En iyisi benim.
Ha,
Osman'ın sesi kapanmış.
heh, geldik. Bak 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 size yardımcı olacağım. Bak önünü açtım, gördünüz mü? Gördünüz mü?
Ya aga 7 5042 7.
Başar, Başar, Başar. Beni mi izliyorsun?
İzliyorum. Hadi hiper şarjını güzel.
Bak.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Harika kullan.
Nasıl lan? Gördün mü?
<laughs> Harikaydın.
Gördün mü hareketi? Gördün mü ama?
Vallahi bizim takımdakiler seni sövüyor. <laughs>
Vallahi oğlum senden iyi hiperşarj kullanan yok kanka.
Gördün mü hareketi?
Vallahi oğlum adam hayaletleri 50 kişi temizledi hayalet.
İkinizin de sessiz aldım.
Ya niye sessiz alıyorsun oğlum?
<laughs> Bilmiyorum. Canım söyle.
Başar bak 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 şurada adam var, bak şurada adam var, bak görüyor musun?
<laughs> Harika.
Ben öldüm. Bana geliyor bu. Hayır. Aha ben aldım.
Gökay da hala çözememiş galiba sesinin kapalı olduğu.
Gökay sesini aç.
Para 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 para.
He, sesim kapanmış, pardon.
Ben kapattım.
Gökay kapattık ya.
Ne?
Biz kapattık ya.
Ya. Oğlum bak kapatmayın 2 saat sonra.
<laughs>
Osman bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen çok iyi oynuyorsun ha Brawl Stars'ı.
Aynen ya. Hiper şarjı gördün mü?
Oğlum sen hayaletlerin yedi sülalesini öldürüyorsun.
Aynen oğlum.
Vallahi tam bir Tudix'sin yani Tudix'in de kralı. Sen TR Dünya Colt No 1'sin.
Evet. Gerçekten öyle.
Ay. Hazır verin.
Osman'ı bir oyunda görürseniz ve Colt'ta hiper şarjı varsa korkun. Çünkü hiper şarjını çok iyi kullanıyor.
Aynen aynen. Hayaletler.
Adam hayaletlerin yedi sülalesini öldürüyor. Öyle bir makine.
Aynen siz yapamazsınız da.
Yani oğlum biz 1000 kere 5000 kere denesek hadi zar zor. Hatta yok hiç.
Osman, Osman, sen ismini ne zaman değiştireceksin?
Hı. He doğru.
<laughs>
Bilmiyorum.
Bence elmas biriktir değiştir değer. Katie and Animals ne lan?
Biliyor musun şu an? Değiştirebiliyorum şu an.
Değiştir aga değiştir.
Tamam değiştir.
Değiştir değer.
Maçtan sonra değiştir. Bak Başar.
La kafamıza bomba yağdırıyor.
Baba şey ama Baba Pro 31 koy. Baba Pro 31 koy.
Gökay Senin için adım 60 elmas harcayarak adımı değiştireceğim.
Değiştir.
Şey diyeceğim kanka, Baba Pro 31 koy.
Olur olur güzel al.
<laughs> Koyma la koyma.
Değil mi? Çok iyi oğlum.
Koyma koyma.
Ay.
Ne kral Baba Pro 31 koy.
31 660.
Vallahi bizimkiler ne yaşıyor ben de bilmiyorum. Ne koydun la ismini <laughs> onu koydun.
Not the face ha ha ha.
Gökay
Şaka mı? Headshot.
ödüm patladı. Hayır. Öldüm ben.
El.
Fantastico.
Fantastico. Ölsene lan fantastico.
Fantastico çok komik oğlum. Fantastico. Fantastico.
Fantastica.
Bakıyorsunuz mu? Bakıyorsunuz mu?
Dur be bakıyorum.
<laughs>
Oh be.
En iyi hiper şarjcı.
Oğlum aga sen TR Dünya No 1'sin.
La bizim takımdakiler sövüyor sana, sövüyor.
TR Evren Colette hiper şarjlı. Aga sen neyse söyleyeyim mi? TR Dünya No 1 hiper şarj Colette No 1. TR Dünya No 1, Evren No 1, her şeyin No 1'i. Daha sonra Colette, Colette ustası.
Aynen. Aynen en doğru tanımı yapıyorsunuz he.
Colette ustası, Colette hiper şarjlı ulti ustası Osmixon.
Fantastiko.
Başar sen öldün mü? Gökay siz öldünüz mü?
Ben gittim ama.
Ekip ben. Ekip ben abi.
Yazık.
Ekip. Ekip ben abi. Kurtar ben abi.
Şaşırt bizi be, şaşırt bizi.
Öldür onları abi.
Ben mi?
Öldür onları Osman abi.
Yok. Beyler ben bu şeyden sonra kapatacağım.
Ne?
Tamam mı?
Ne? O zaman bu bölüm bu şeyden sonra da video bitiyor.
Başar!
Ne?
Başar!
Ne?
Görüyor musunuz mu? Hareketleri görüyorsunuz mu?
Başar!
Harika hareketler.
Başar! Ben sonra kapatacağım.
Sizin için, bak sizin için yapacağım bunu.
Yap bakayım hiper şarj ustası. Harikasın hiper şarj ustası.
Aa,
<laughs> Abi adamlar sana like atacak var ya. Çok like alacaksın.
Yani aynen benim için.
Lan sen, oğlum biz kayıttaydık doğru ya.
Evet kayıttaydık.
Allah lan doğru ya, biz kayıttaydık. Ben bizim kayıtta olduğumuzu unuttum.
Evet. Bundan sonra bitecek.
Gökay. Sen kaçıncı sınıfsın?
Ben 5'im.
He. Ben de senin birinci.
İsmini değiştir Osman. İsmini değiştir Osman. İsmini değiştir Osman. İsmini değiştir Osman.
He. İsmimi değiştiriyorum bakın. Bakın bak. Ya 60 elmas gidiyor ya.
Acımak yok. Kötü isim.
Abi.
<laughs> Ne koyacağım?
Ne güzel kostümler alırdım ya.
Ne koyacağım?
Ya
Ne koyacağım? Ne koyacağım?
aa, dur takımdan gittim.
Abi beni davet edin.
Ben ne koyacağım?
Ne koyayım?
Bak Pro 31 62 koy.
Hadi bay bay. Hadi geri gel.
Ha, ne?
<laughs> Hadi geri gel, geri gel. Veya
Tamam dur, adımı değiş. Şimdi Başar sen bir kelime söyle, Gökay sen bir kelime söyle ama kısa kısa olsun.
Tamam ben söylüyorum. Söylüyorum ben.
Söyle.
31. Hadi Başar sen de söyle. Ben 31 söyledim.
Başar sen.
Ya dur ben ne koysam?
Başar hadi.
3A agalar koy kanka. 3A agalar koy. 3A agalar koy. Osman. Osman.
He. Todix.
3A agalar koy.
Yok oğlum. Buldum ben. Todix 31. Ne güzel.
Harika.
Hayır ben ya.
Harika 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 harika. Todix, Todix, Todix. Hadi Todix.
Tamam.
Harika hiper şarj Todix'i.
Tamam bak Tudix TR Dünya No 1. Bak şey de ara şey koy. Gosman Hiperşaş TR Dünya No 1.
Yok oğlum.
Gosman koy, Gosman.
TR
Gosman koy. Gosman. Gosman.
HP
Gosman.
Gosman No 1 koy ara. Gosman No 1 koy. Kanka Gosman No 1 koy. Hadi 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 Gosman No 1 koy.
Gosman no bir.
Yok.
Gosman no bir.
Gosman No 1.
Osman'ın ismi Gosman no bir. Osman'ın ismi Gosman no bir. No bir.
Ömer Gosman No 1.
Yok oğlum. Bekle, mükemmel bir hafta geleceğim.
Ya aga Gosman No 1 koy işte ya. Bak pişman olursun sonra.
Ol pişman pişman ol.
Oğlum nasıl? Adım nasıl?
Hı? Adın ne ki?
Todix TR HP.
Todix H H B.
Yani Todix Türk Hiper Şarj. Bak Todix TR HP. Todix Türk Hiper Şarj.
Todix Türk Hiper Charge.
Dur da bende gözükmüyor. He? Ha dur bekle ben bir seni ha dur ben bir çıkıyorum öyle giriyorum.
Ben de ayrılıyorum. Tamamdır. Gelin beni davet edin.
Davet ediyorsun ya abi. Abi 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 abi.
E o zaman tamam düzeldi.
Tamam.
Tudix TR HP.
Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.